Teb Bankası üzerinden daha önceden yapmış olduğunuz hesap hareketleri işlemlerini silebilir miyim? Bu soruya bu videoda yanıt bulmaya çalışacağız. Bankalar geliştirdikleri güvenlik politikası gereğince sistemden hiçbir kayıtın kaldırılmasına ve silinmesine izin vermemektedir. Hesabın açılmasından itibaren yapılan her kuruşluk giriş ve çıkış türü ne olursa olsun sistem üzerine kayıt edilmekte ve hiçbir kaydı ile görünürlüğü engellenememektedir. Sistem üzerindeki kayıtlar her bankanın kendi belirlediği zamanlama süresi olmasıyla beraber genel olarak 2 yıl online sistem ve banka üzerinde 2 yıl ile 12 yıl arasındaki evraklar ve işlem hareketleri banka arşivinde saklanmaktadır. 2 yıldan sonraki hareketler hesap sahibinin dilekçe ile talebi üzerine doküman olarak verilmektedir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.